Hayatın, geçmişin bütün yükü omuzlarında yaşlı adam, gücü, kuvveti, enerjisi bitmiş adam otobüste oturuyor. Derken bir sonraki durakta hırslı, heyecanlı bir delikanlı elindeki çantalarla, bavullarla içeriye girer, hırsla, heyecanla oturur yaşlı amcanın yanına. Otururken incitmiştir amcayı, canını yakmıştır. Lakin amcanın sesi çıkmaz. Delikanlı dayanamaz. Bir amcam, canını yaktım, seni incittim. Neden bir tepki vermedin, neden? Yaşlı amcam, geceye gündüze, yaza kışa şahit olan, nice olayları temaşa eden o gözleri çevirir delikanlıya, der ki bir evladım, değer mi kırmaya, değer mi azarlamaya, değer mi gönül kırmaya evladım? Senin benim yanımdaki yolculuğun biraz sonra bitecek ve ben ilk durakta ineceğim der. Aslında hayatımız bir otobüs yolculuğu değil mi? Hepimiz yolcu değil miyiz? Ruhlar aleminden ana rahmine, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede bir yolcu değil miyiz? İşte bu yolculara yüce Yaradan şöyle buyurur. Kullu nefsin zaikatul mevt. Ey yolcular, bir gün bu otobüsten ineceksiniz. Bir gün size ait olan durakta ineceksiniz. Madem bu otobüste ineceksiniz, değer mi kırmaya, değer mi bu kavgaya? Ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Bu otobüs bazen anında fren yapabilir, yokuş çıkabilir, iniş inebilir, sıkıntısı olur, çilesi olur. Ve ileyna turcaun. Sonunda bana geleceksiniz ey yolcular diyor Allah. Biri durakta iner ama yolculuk devam ediyor. Nicelerini indirmedik mi duraklarda? Ananı indirdin, babanı indirdin, sevdiklerini indirdin, nice dostlarını indirdin o durakta. Ama hayat devam ediyor.
Daha hayat mezarlıktayken devam ettiğini gösteriyoruz. Bir taraftan mevta defnedilirken diğer mezarın başındakiler araba alıp satmıyor musunuz? Orada ticaret yapmıyor musunuz? Orada şunu bunu çekiştirmiyor musunuz? Yani otobüs devam ediyor, yolculuk devam ediyor. Fakat şu soruyu sormak lazım. Sen o durakta indiğinde o otobüstekiler senin hakkında ne konuşuyorlar? Senin hakkındaki şehadetleri nedir? Medine sokaklarında bir cenaze gidiyor. O cenazeyi tanıyan birisi arkadaşlarına diyor ki Allah razı olsun, ne güzel komşuydu bu. Diğeri diyor ki ben de razıyım. Sadık da adam, doğru adamdı. Metresinde doğruydu, ticaretinde doğruydu, sözünün eriydi bu adam dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuşmalara şahit olan Nebi şöyle buyurdu. Vecebet, vecebet, vecebet. Vacip oldu, vacip oldu, vacip oldu. Ve bir müddet sonra bir başka cenaze. Ve birileri konuşuyor arkasında. Yani yolculuk devam ediyor bak. Sen durakta indin diye iş bitmiyor. Sen o durakta, o kabre indirildiğinde birileri senin arkandan konuşuyorlar. Yazıklar olsun buna. İyi ki öldü de kurtulduk bundan. Zulmünden kurtulduk. Dilinden kurtulduk. Ne kötü insandı diye. Hakkında konuştuklarında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vecebet, vecebet, vecebet buyuruyor. Vacip oldu, vacip oldu, vacip oldu. Ya Resulallah, vacip olan nedir? Nebi Aleyhisselatü Vesselam birinci cenaze geçerken hakkında husnu şehadette bulundunuz. Ne güzel insan dediniz, ona cennet vacip oldu. Diğer cenaze hakkında da yaka silkelediniz. Ah dediniz, vah ettiniz. İşte ona da cehennem vacip oldu. İşte ey otobüs yolcuları, Yüce Mevla'nın fermanı şu: Kul innel mevtellezî tafirrûne minhu fe innehu mulâkîkum summa turaddûne ilâ alimil gaybi ve'ş-şehâde fe yunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. Muhammed'im, şu otobüsün içerisinde zevkü sefaya dalanlara, ölümü unutanlara, ahireti unutanlara, hesabı unutanlara, gününü gün etmeye çalışanlara, şu otobüsteki yolculuğu sadece zevkü sefa olarak düşünenlere de ki öleceksiniz.
İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Muhakkak ki gerçek şu ki Muhammed'im sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Ve kaçıp durduğunuz ölüm bir gün yakanıza yapışacak. Ve sizi ait olduğunuz durakta indirecekler. İşte o zaman sen durakta indirildiğinde senin hakkındaki şehadetler nedir? İnsanlar senin hakkında ne konuşacaklar? İnsanlar senin hakkında ne diyecekler? Medine sokakları, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam anamdan sonra anam dediği Fatıma binti Esed radıyallahu anha hastadır, yaşlı kadın. Allah Resulü Hazreti Ali'ye, Ali bir farklı durum oluşunca bana haber verdir. Ve bir gün Hazreti Ali, ya Resulallah anam vefat etti. Anam vefat etti. Anam indirildi otobüsten ya Resulallah. Ait oldu durakta indi anam ya Resulallah. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hemen sırtındaki cübbeyi çıkarıyor. Ali diyor, Ali bunu götür kefenle birlikte anama sarsınlar diyor. Ve bundan sonrasını Hazreti Ömer anlatıyor. Diyor ki o gün cenazede farklı şeylere şahit oldum. Cenaze yıkandı. Musallada namaz kılındı. Sonra kabrin başına getirildi. Resulullah kabre girdi. Bir müddet o kabirde Resulullah bir şeyle, birileriyle konuşuyordu. Ve sonra mevtayı mezara koyacağımı da Ali dedi, Ali başını kaldırdı Resulullah. Semaya doğru baktı, tebessüm buyurdular. Ben bütün bunlardan bir şey anlamadım. Ve cenazeden sonra ya Resulallah adetiniz değildi. Bu cenazede üç farklı şey gördüm. Nedir bunun sebebi ya Resulallah? Ömer ne gördün Ömer? Ya Resulallah vefat haberini duyunca siz çıkarıp üzerinizdeki cübbeyi verdiniz. Ömer, Ömer, anamdan sonra anamdır bu benim. Ben bunun imanına şahidim. Ben bunun nasıl bir yüce gönle sahip olduğunu bilirim. Rabbimden ümidim, duam odur ki peygamberin bedenini saran şu cübbe onun rahmete ulaşmasına vesile olur inşallah. Onun için verdim diyor. Ya Resulallah mezarda bir şeyler yapıyordunuz, konuşuyordunuz. Ya Ömer, Münker ve Nekir melekleri gelmişti. Onlara anamı anlattım, anamı. Dedim ki anam sekiz yaşından yirmi beş yaşına kadar yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Kendi öz çocuklarından beni ayırmadı. Bana yetimliğimi hissettirmedi anam. Dedim ki bu gelen benim anamdır.
Peki ya Resulallah, Ali çağırırken neden semaya baktınız, tebessüm buyurdunuz? Ömer, başımı kaldırıp semaya baktığımda binlerce melekleri gördüm. Cebrail yetmiş bin melekle cenazeye gelmişti Ömer. Peki neden, neden? Çünkü otobüste yaşarken ait olduğu yüreği korudu da ondan. Otobüste zevki sefaya dalmadı. Otobüste ineceği durağı unutmadı da ondan. Şimdi hayat bizim için devam ediyor. Bir gün seni de otobüste indirdikleri zaman senin hakkında insanlar nasıl bir şehadette bulunacaklar? Ne diyecekler ne? Çünkü Allah Celle Celaluhu litekûnü şühedâ alen nas, siz birbirinizin şahidisiniz diyor. Ey müminler diyor Allah Resulü, siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Şimdi otobüs yolculuğu devam ederken ve ait olduğu durakta inenlerin hakkında bizim şehadetimiz nedir? Sen musalliye geldiğinde senin hakkında ne diyecekler?